Piaggio 1948 yılında savaşın hala bitkin düşürdüğü, ulaşım araçlarının yetersizliğinin belirgin olduğu ve pek çok kişinin dört tekerlekli bir araç satın almaya maddi gücünün yetmediği bir İtalya'da Enrico Piaggio ve Corradino D'Ascanio tarafından icat edildi. İlk kullanıcılar gerçekten de dükkanlarına mal tedarik edebilen ve en büyük müşterilerine teslimat yapabilen küçük tüccarlar ile şehir merkezlerinin dar sokaklarında faaliyet gösteren esnaf ve teslimat şirketleriydi. 70'li yılların bu efsanevi aracı en iyi günlerini o yıllarda yaşamış herkesin aklında ufak da olsa bir hatıra bırakmıştı. Siz de o dönemi yaşadıysanız mutlaka bu konuyla ilgili anılarınız vardır.